Herkese merhaba. Bugünkü konumuz iPad Pro üzerinden Elgato ile yayın yapmak olacak. Şimdi Elgato denilen cihaz çoğunuz biliyordur. Canlı yayın, YouTube'a video çekmek, bu tarz şeylerle uğraşan arkadaşların kullandığı bir cihaz. Bu işe yarıyor. Veri kayıpsız görüntüyü, iPad'deki görüntüyü ya da farklı bir cihazdaki görüntüyü OBS üzerinden yayın yapıyorsunuz, videoları kaydediyorsunuz ve bunları çeşitli platformlara yüklüyorsunuz. Ben de aynı şekilde iPad Pro üzerinden Elgato aracılığıyla video çekmek ve videomu da kaydedip platformlara yayınlamak istiyordum. Fakat bayağı bir sıkıntı çektiğim için bu deneyimimi de sizinle paylaşmak istedim. Tek tek adım adım size yaptığım işlemleri anlattım. Umarım size faydalı olur. Bu konuyla ilgili de çok fazla yayın görmedim açıkçası. iPad Pro ile ilgili hiç yayın görmedim diyebilirim. Yabancılarda biraz birkaç tane var. Türk olarak hiçbir şekilde yok. O yüzden de umuyorum size katkı sağlayacaktır. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi Elgato'muzun kutusu şöyle bu şekilde. Arkası bu şekilde. Sade bir kutusu var. HD60S. Gelelim cihazımızın kendisine. Cihazımız bu kadar ufak arkadaşlar. Çok fazla bir detayı yok. Sade küçük bir kutu şeklinde. Girişleri göstermek istiyorum. Kulaklık girişimiz, HDMI in girişimiz, bir de Type-C elektriği almak için PC'ye bağlayacağımız Type-C girişimiz. Burada bir tane out çıkışımız var. Bunda da harici ekranlara, dış monitöre, PC aktardıktan sonra ayrıca ekstra bir televizyona, TV'ye, monitöre aktarmamıza yarayan ekstra bir çıkıştır. Biz bu çıkışı hiç kullanmıyoruz. İşimize yaramıyor. İki tane kablomuz var. Şöyle göstereyim. Bir tarafı USB 3.0, bir tarafı Type-C. Bir de iki tarafı HDMI olan ayrıca bir kablomuz daha var. Bağlantısını hemen yapayım ben size. Type-C girişine elektriği almamız için Type-C girişini taktım. USB 3.0'ımız var demiştik. Onu da PC'me takıyorum şuraya. USB 3.0 girişi. Yalnız 3.0 olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. 2.0'da çalışmayabilir.
İkinci kablomuzu da HDMI in kısmına takıyoruz. Ne kalıyor? Bir tane elimizde, şunu şöyle koyayım. Bir tane elimizde HDMI kablomuz yok. Bunu ne yapacağız? iPad'den görüntü alacağımız için işimiz bundan sonra iPad'le. iPad'imizi bilgisayarımıza yansıtmak istiyoruz. Amacımız bu. Elgato'yu da bu yüzden aldık. Veri kayıpsız yansıtmak için. Yalnız bir aparata ihtiyacımız var. Aparatımız bu. Apple'ın orijinal HDMI dönüştürücü. Bu dönüştürücü olmadan iPad'imizi yansıtamayız. Ve bu dönüştürücü de orijinal olmalı arkadaşlar. Yan sanayi hiçbir dönüştürücü bu görüntüyü vermiyor. Çok denedim, çok sıkıntı yaşadım. Aklınızda olsun, asla başka bir şeye para vermeyin. Buyurun ben size onu da göstereyim. Baseus 1000 liraya aldım. Orada test ettik. iPad'i monitöre yansıttı. Hiçbir problem yok. Ama buraya geldim. Elgato ile uyum sağlamadı. O yüzden kesinlikle yan sanayi ürün almayın. Paranız yazık olur. Şimdi aparatımızı iPad'imize taktık. Daha sonra yapmamız gereken tek işlem var. O da dönüştürücümüze boşta olan HDMI soketimizi takmaya. Evet, işlem bu kadar. Bundan sonrası ekrandan. Şimdi gelelim Elgato'muzun yazılımını kurmaya. Bir yazılım kuracağız ve bunun üzerinden ilk önce görüntüyü yazılımı üzerinden bilgisayara aktaracağız. Onun için gelelim tarayıcımıza. Elgato yazıyoruz. Burada Elgato'nun orijinal sitesi var. Girelim. Şuradan indirilenler var. Girelim indirenlere. Ürünümüzü seçin diyor. Arkadaşlar HD60'ı seçin. HD60S de çalıştırıyor ama ben biraz gecikme hissettim arkadaşlar. HD60 ile 60S arasında, yazılım arasında. O yüzden de size tavsiyem HD60'ı, düz HD60'ı indirmeniz. Daha sağlıklı çalıştığını açıkçası ben gözlemledim. İsterseniz ikisini denersiniz. Hangisi işinize geliyorsa onu kurarsınız. Tıklayın arkadaşlar. Burada indirme diyor. İndirmeye basınca zaten otomatikman şu bölgede indirmeye başlayacak. Bir de burada donanım sürücüleri var. Onu da şöyle göstereyim. O da burada arkadaşlar. Elgato Game Capture HD60 yukarı çıktı. Gelelim gene oraya.
Şurada bunu üzerine basıyorsunuz, tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz ve kuruyorsunuz. Elgato'da yapacağımız başka bir şey yok Elgato sitesinde. Kapatalım. Şimdi ben kurduğum için benim şöyle alayım. Yazılımım burada arkadaşlar. Game Capture HD diyor. Öbürü de dediğim uygun olmayanı da Elgato 4K diye yazıyor. 4K olanı ben onu kullanmayacağım ama istiyorsanız deneyebilirsiniz. Yazılımı açıyoruz. Yazılım bu şekilde arkadaşlar. Şu an sinyal yok diyor. Çünkü bağlantıyı kurmadım. Bağlantıyı çıkartmıştım ben. Şimdi HDMI'yi iPad'in dönüştürücüsüne, HDMI bölümüne HDMI kablomuzu takıyorum arkadaşlar. iPad'imizin de ekranı açmamız lazım. Evet, gördüğünüz gibi iPad'imizin görüntüsü birebir yazılıma yansıdı. Şimdi isterseniz bu yazılım üzerinden kullanırsınız. Burada kayıt yapabiliyorsunuz. Çeşitli, şöyle söyleyeyim size, buralara farklı şekiller ekleyip bu şekilde yayın yapabilirsiniz. Tercih sizin. Böyle kamera burada mesela, kamerayı burada alıyorsunuz. Sesinizi kesinlikle alıyor. Yani burada OBS'te yaptığınız şeyin hepsini yapabiliyorsunuz. Yalnız ekranı, şimdi biz oyun yansıtacağız. Amacımız oydu. Ekranımızı bu şekilde kaydeder. Şuralarda siyahlıklar, siyah aralıklar olur. Üstte, altta, yanlarda çok geniş. Yani bunu burada kapatamazsınız ama OBS'te bunları kapatıp tam ekran olarak kayıt alıp YouTube'a koyabilirsiniz. Canlı yayın yapabilirsiniz. Her türlü işlemi OBS üzerinden yapabilirsiniz. Gene tavsiyem OBS üzerinden yayın yapacaksınız, yapmanız. Kayıt bile yapsanız gene OBS üzerinden yapın arkadaşlar. Sadece bu görüntüyü biz bu yazılımda almak zorundayız. OBS yansıtmamız için orijinal yazılımında, Elgato'nun orijinal yazılımında görüntüyü yansıtmamız gerekiyor. Ve şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Tam ekran. Şu şekil. Tam ekran yapmamız lazım. Başka türlü tam şu enstantaneyi kapatalım. Şurada normale çevirelim.
Show Sidebar bu şekil. Hide Sidebar. Biz Hide Sidebar yapacağız. Komple ekranı görüntüyü vereceğiz ekrana. Çünkü başka türlü OBS'de bu siyahları kapatamayız. Şimdi gelelim OBS oyunumuzu yansıtmaya. Şimdi ilk etapta yapacağımız ilk şey ekran yakalama olacak arkadaşlar. Şimdi ekran yakalamayı nasıl yapıyoruz? Şuradaki kaynaklardan artı işaretine basıyoruz. Ekran yakalama diyoruz. Herhangi buraya bir isim verebilirsiniz istediğiniz gibi. Tamam diyoruz. Zaten burada çıkıyor ekranın özellikleri, markası, modeli. Burada da otomatikte kalsın bu da. Tamam diyoruz. Sonra ekran yakalama dediğimiz bu bölgede sağ tıklıyoruz. Burada görünecek zaten ekran yakalama diye kaynaklarda. Sağ tıkladıktan sonra ekle diyoruz. Ve buradan pencere yakalama diyoruz arkadaşlar. Gene buraya bir isim verebilirsiniz, herhangi bir isim. Ben vermiyorum. Tamam dediğimiz zaman burada zaten pencere bölümünde Game Capture HD diye gözüküyor. Ekranınız geliyor. Tamam diyorsunuz ve görselimiz iPad'imizdeki ekran görüntümüz OBS ekranımıza geldi. Bundan sonra yapacağımız iş şu. Şurada boşlukları görüyorsunuz. Sağda solda her tarafta. Şimdi yapacağımız şey şu arkadaşlar. Kırmızıdan zaten kırmızı çerçeve olarak gelecek. Kırmızı çerçevenin uçları zaten burada gördüğünüz gibi noktalama koymuşlar. 3 burada, 3 burada, 2 de alt, 1 de altta, 1 üstte şöyle. Şuradan çekiştireceğiz arkadaşlar. Dışa doğru. Şöyle. Gördünüz mü? Ekran açılıyor. Bu şekil. Şöyle. Burayı ekrana oturtacağız. Şöyle açalım. Evet, burası sıfırlandı. Evet. Şuradan kilidi kapatalım. Ekranımız tam ekran oldu arkadaşlar. Bu şekilde yayın yapabiliriz. YouTube'a koyduğumuz videolar tam ekran olarak YouTube'da gözükecektir. Hiçbir problem yaşamazsınız. Yalnız sadece şöyle bir sıkıntımız var.
Bu alt bölgede gördüğünüz gibi bir miktar kısım gözükmüyor. Ayarlar kısmı, altta işte atölye, görev, envanter gibi alt bölüm gözükmüyor. Ben bunun çözümünü bulamadım. Araştırırsınız, bulursanız yaparsınız. Ya üst tarafta ya alt tarafta bir eksiğimiz kalıyor. Tam olarak ekranı birebir, yani büyüklüğünü yansıtamadım. Ama gördüğünüz gibi hiçbir şekilde veri kaybı olmadan şöyle göstereyim size kameradan. Şöyle yapalım. Veri kaybı olmadan ekranımız PC'mize yansıdı. Bunun haricinde başka size anlatacağım bir şey yok. İşlemimiz bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altına yazarsınız. Videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için. Yeni bir videoyla tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.